Mücadele olmazsa biri mutlaka ruhuna sızar. İnsanların kaos istemediğine, huzursuzluğun dışında kalmayı arzu ettiğine dair duyduğunuz her şey zırvadan ibaret. İnsanlar savaş sever. Mutsuzluğun o gürültü patırtısını sever. Kendi başlarında olmadığı sürece tabii. Herkes kazananı sever ve kaybedeni aleni ya da gizli yok sayar. Neredeyse artık herkes ölümüne kazanmak için oynuyor. O yüzden bu kadar acımasızlar. Kaybetme düşüncesi bile onlar için tiksinti verici. Mücadele, bir insanın sahip olabileceği en şerefli duygu. Mücadele çoğu zaman en iyi olanı ortaya çıkarır. Şans da yanındaysa tabii. Korkmayın, hepiniz hemen ölmeyeceksiniz. Ama bazı zayiatlar olacak, bu çok açık. Mücadeleden, yaşamaktan korkmuyorum diyen büyük bir yalancıdır. Mücadele ne bilmiyordur. Ama gerçek kahraman korkarken bile savaşmaya devam edebilendir. Bazıları korkularını dertler altında geçen günlerde yener, bazıları aylarda, bazıları içinse yıllar gerekir. Ama sahiden yaşamak isteyen bir insan mücadele gücünün şerefine teslim eder kendini. Sevdiklerini, sevenlerini düşünür. Asla kolay pes etmez. Bütün hayatınız boyunca şimdiden bakınca çok da önemli olmayan boktan dedikodular, olaylar ya da karmaşalarla uğraştınız belki. Ve belki şikayet ettiniz, esiri oldunuz, konuşması hoşunuza gitti sadece. Çok boştu diyorsunuz şimdilerde ama bilin ki hepsi bir amaç içindi. Daima hazır olma bilincini, tecrübesini size kazandırmak içindi. Sizi hazırlamak içindi. Nefes almaya devam etmek isteyen herkes sürekli mücadelede kalmalı ve hazır olmalı. Olmazsa biri mutlaka sızar ruhuna. Gerçek kahramanları sadece hikaye kitaplarında aramak büyük hata. Bu yüzden asla gevşemeyin. Milyarlarca insandan biriyim, kimse fark etmeden ölür giderim demeyin. Ya herkes böyle deseydi? Tabii, hepimiz kazanmak, eve mutlu dönmek istiyoruz. Bu kaos bitsin istiyoruz. Ama savaşı yatarak kazanmak mümkün değil. Savaşı mutlu bitirmenin en hızlı yolu sürekli öğrenmek. Tahmin edilenden daha fazla ciğere sahip olduğunu, nefesinin kuvvetini kendine ve etrafına göstermek. Yaşam planımız öğrenmekten, ilerlemekten, mücadele etmekten ibaret olmalı. Zamanında akıtılan bir damla terin bir kova gözyaşını engelleyeceğine inanıyorum. Mücadele ederek yaşayın ve ölün.